Rivayetle gelmiş bu hadise. Yine Kadı Ebu Tayyib diyor ki kunna fi meclisin bi cami'il Mansur feca'e şabun Khorasani. Biz diyor Mansur Camii'nde oturuyorduk bir mecliste, Horasanlı bir genç geldi. Fese'ele an mesele. Bir meseleden sordu oradaki alimlere. Fetalebe bid-delil. Ve soruyu sorduktan sonra bunun delili de nedir diye sordu. Şimdi de var ya öyle, delili ne bunun, kaynak ne diye soruyorlar ya. O da sordu bu işin delili ne? Hatta istedelle bi hadisi Ebi Hureyre'te el varid fiha. EBU Hureyre Hazretlerinden rivayet edilmiş bir hadisi söylediler ona delil olarak. Dediler ki bu sorunun cevabı budur. Delil ne? Delil de Ebu Hureyre Efendimizin şu hadisi deyince o dedi ki Ebu Hureyre gayru makbulil hadis. Ebu Hureyre'nin hadisleri kabul edilmez dedi. فَمَسْتَتَمَّ كَلَامُهُ حَتَّى سَقَطَتْ عَلَيْهِ حَيَّةٌ عَظِيمَةٌ مِنْ سَقْفِ الْجَامِعِ. Daha o sözünü tamamlamamıştı ki caminin tavanından üstüne kocaman bir yılan düştü adamın. فَوَثَبَ النَّاسِ مِنْ اَجْلِهَا. İnsanlar kaçışmaya başladılar. وَهَرِبَ الشَّابَ مِنْهَا. O genç de kaçmaya başladı. وَهِيَ تَتْبَعُهُ. Yılan onu takip ediyor. Fekile lehu. Ona dediler ki tüp tüp, tövbe et, tövbe et. Fekale dedi ki tüptü, tövbe ettim dedi. Fe gâbetil hayyetu felem yura leha eser. Bir anda yılan kayboldu gitti. İmam-ı Zehebi büyük hadis alimi diyor ki isnaduha eimme. Bu rivayeti isnadı yani anlatanlar hep bizim büyük imamlarımızdır. Yani o kadar kuvvetli rivayet bu. Ya yılan düşer mi? Kardeşim öyle zatlar anlattı ki bu hadiseyi yalana ihtimali olmayan büyük imamlarımız anlattılar. Allah Celle Celaluhu sünnet-i seniyeye sımsıkı sarılmaya bizleri muvaffak eylesin. Oldu. İşimizden dolayı, gücümüzden dolayı, nefsimizden dolayı, bir takım şeylerden dolayı bir sünnet bize ulaştı, işleyemedik. Yine de ne yapalım? Onun üzüntüsünü şurada duyalım. Ya Rabbi nefsime yenildim. Biliyorum Efendimiz yaptı bunu. Kabul ediyorum. Başım üstüne. Ya Rabbi yapabilmeyi nasip et. Diyelim. İşleyemiyorsak bile sünneti, münkiri, inkarcısı olmayalım. Allah muhafaza. İnkarcısı olduk mu iş bitti zaten. Ne din kalır ne iman kalır. Ha işte şu sohbet meclislerinde de sünnete uygun, Allah'ımızın dinine uygun hareket etmemiz lazım. Allah Celle Celaluhu bizleri muvaffak eylesin.